elli altı altmış dört Oto Kontrol Projesi'nin sağladığı faydalar nelerdir? Bu proje halktan nasıl geri dönüşler alıyor? Sigortacı sizin için araştırdı.
Otokontrol elli altı altmış dört e, projesinden ne gibi tepkiler aldınız?
Evet, aslında e, güzel bir soru. Bu arada e, hem olumlu hem olumsuz çok büyük tepkiler alıyoruz aslında. Vatandaştan e-mail dahil olmak üzere santrale gelen inanın çok enteresan telefonlar olmak üzere olumlu ve olumsuz çok ciddi tepkiler alıyoruz. Biz hepsini de önemsiyoruz. Çünkü olumsuz tepkiler e, tabiri caizse küfürlere kadar gidiyor. Demek ki birilerini rahatsız ediyor. Bu da bizi sevindiriyor. Çünkü bu daha önce söylediğim gibi bu proje birilerini rahatsız etmesini zaten bekliyorduk. Çünkü burada vatandaşın aldatılması söz konusuydu. Bunları rahatsız etmeye başladı bu uygulama. Çünkü birilerinin kazancını da azalttı bu. Hasarlıyı hasarsız satma ya da işte ne bileyim dediğim gibi problemli aracı problemsiz satma gibi eğilimler olduğu için bu tepki bizi sevindiriyor. E-maillerle e, ciddi tepkiler var. E, kimisi de hasarının verilmesinden rahatsız olduğu için e, benim hasarımdan size ne, benim hasarımı silin, ben sizi mahkemeye vereceğim, hukuki haklarımı arayacağım, e, bizim aracımızla ilgili şeyi deşifre etmeye ne hakkınız var? Aslında var. Çünkü burası yarı kamu niteliğinde bir kurum. Hazine Müsteşarlığı'nın yönetmeliğiyle kurulmuş bir kurum. Vatandaşın her türlü bilgisini bu merkez sigorta sektörüne ve o aracı alan vatandaşa ya da poliçesine yansıtmak zorunda. Bunu bütün vatandaşlar bilsin. Bu yasal bir şey. Sonuçta karşı tarafında aldığı araçla ilgili bilgi alma, bilgi edinme hakkı var. Dolayısıyla aldatılma, aldatılmama gibi onun da hakkı var. Dolayısıyla bir aracı satın alan bir vatandaş, şimdi talep eden kişi hasarının gizlenmesini istiyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir haksız talep olamaz. Çünkü satın alan kişi de mağduriyeti var. Biz mağdurdan yanayız. Mağduriyetlerin giderilmesinden yanayız. Onun için de bu S M S projesi ve Motoport bu anlamda Türkiye'nin en önemli projelerinden birisi diye düşünüyoruz. Bazen G S M operatörleri de vatandaşlara mesaj atıp bu servisi tanıtmayı yapıyor, tanıtma işlemini yapıyor. E, vatandaşın biri araç almak üzereyken bir S M S'le bu tanıtım gitmiş cebine. Tam o anda aracı satın alacakmış. O arada denemiş bu S M S gidince cebine tanıtım S M S'i. Cebi, aracı sorgulamış ve hasarlı çıkmış. Bunun üzerine almaktan vazgeçmiş. Tabii ki biz diğer vatandaş belki o mağdur etmiş oluyoruz ama Alan vatandaş, almak isteyen vatandaş araçtan vazgeçmiş, bir teşekkür telefonu için buraya e, bin bir türlü dualarla veya teşekkürlerle bizim yardım masasını arayıp hı hı. taleplerini iletmiş. Böyle bir hizmetin ne kadar gerçekten etkili olduğunu zaten deneyen vatandaş algılıyor. Hı hı. Bu anlamda baktığımızda günde iki bin beş yüz ortalamasına çok çok az. Çünkü e, yılda üç milyondan fazla araç el değiştiriyor. Bunun sadece bir defa sorgulanmasını düşündüğümüz zaman, ki o araç birkaç defa sorgulanacaktır, ortalama en az minimum on bin sorgu olması lazım ya da on beş bin sorgu olması lazım ama şu anda iki bin beş yüzlerde seyrediyor. Bilinirlik az. Hı hı. Vatandaş bildikçe bu sayı da artacak. Dolayısıyla öğrendikçe zaten şu anda trend sürekli bir yukarıya seyir var. Dolayısıyla bilinirlik arttıkça vatandaşın kullanımı da fazlalaşıyor diye düşünüyoruz.
İkinci el araç alırken e, aracın hasarlı olup olmadığını öğrenmek için elli altı altmış dörde mesaj attığınız zaman aracın hasar geçmişiyle ilgili size bir mesaj geliyor. Böyle bir hizmetten bilginiz var mıydı şimdiye kadar, haberiniz var mıydı?
Bir tanıdık vasıtasıyla oldu. Araç alacağı için ona bilgileri gelmiş ve o, o araç da hasarlıymış. Bayağı o konuda vazgeçti sonra.
Siz araç almayı düşünseniz böyle bir hizmetten yararlanır mısınız?
Tabii ki yararlandım. Tanımadım yani. Bir araç olursa eğer ona almak için bir niyetim olursa tabii ki başına gel ne gelmiş, özgeçmişini öğrenmek isterim.
Kullandım, hem de belki elli altmış kere kullanmışımdır yani. Artık internet çağındayız. İnternetten diyelim ikinci el bir arabaya bakıyorsunuz. Plakası yazmıyor. Hani resim her şey var ama plaka yok. E, kaza yok diyor. elli altı altmış dörte yolladığınız zaman size tarihi şu kadar kaza olmuştur, şu kadar fiyat ödenmiştir diye bir bilgi geliyor. Yani bu da hiç aksamadı bugüne kadar. Epey kullandım.
İkinci el araç almanız söz konusu olsa bu hizmetten yararlanır mısınız?
Kesinlikle yararlanırım çünkü çok faydalı olacağına inanıyorum.
Gayet güzel bir uygulama. En azından nasıl bir araç alacağımı, e, seceresini çok rahatlıkla öğrenebilirim. Gayet güzel, evet.
Bir araç almayı düşünürseniz böyle bir hizmetten yararlanır mısınız?
Kesinlikle.
Turn around and leave again. But oh, this love has taken its toll on me.